Mehmet. Bak ne var burada. Açalım mı? Açtık. Dur bakalım ne çıkacak içinden. Ay bir sürü çıktı. Ya bir sürü çıktı bunlardan. Bak. Bunu koyuyoruz. Bak bak bak. Bunu koyduk. Hayır, yanlış koymuşuz. Önce bu. Sonra <laughs> ama bir dur annem, gösteriyorum. Sonra bunu koyacağız. Bak ya. Bunu koyuyoruz anneciğim. Sonra bunu koyuyoruz. Sonra bunu koyuyoruz. Sonra da bunu. Bak. Küçücük oldu. Ters çevir. Çıkar bakalım. Çıkar bakalım. Aferin. Çıkar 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 çıkar. Aferin. Bunu da çıkar bakalım. Çıkar bakalım. Çıkar çıkar. Aferin aferin aferin. Çıktı. Bunu da çıkar bakalım. Aferin. Bunu da çıkar bakalım. Tamam, bunu bırak. Bunu çıkar. Aferin. Onu da bırak. Bunu çıkar. Aferin. Onu da bırak. Bunu al. <laughs> Bitti.